Evet, niye buradan başlıyoruz hiçbir fikrim yok ama bugün filmin seslerini kaydetmeye gidiyoruz. Sesler derken nelerden bahsediyorum? Dışarıdan gelecek bir anons sesi var, onu kaydedeceğiz. Bir de bir telefon sesi var filmin içerisinde, onları kaydedeceğiz. Önden kaydedeceğiz ki filmin setinde onları kullanma durumumuz var. Çünkü onları duyarak oyuncu oyun verecek vesaire. O yüzden şimdi nereye gidiyoruz? Abime gidiyoruz. Bir şey unuttuk ama ne unuttuk Alp?
Bilmiyorum abi.
Hadi gel. -1'deyiz. Ay vay. Ben oldum olası gece gezmeyi çok seviyorum abi. Herhalde böyle insanlar dağılıyor ya sokakta. Sanki bütün ülke benimmişim gibi hissediyorum. Çekme taksici. Çekme oğlum. Polis geldi, polis geldi. Kapat, kapat, kapat. Benzin geçen gün 22.42 idi. Hala 22.42. Karadenizli birinin de Karadeniz taklidini kötü yapabilmesi ne kadar ilginç değil mi? Hangi tüneldeyiz belli değil. Belli tabii. Göztepe'den çıktık. Nerede olacağız? <laughs> Ulan çok zevkli. Bundan sonra böyle konuşayım ha. Bu inanılmaz güzel bir kedi. Merhaba, seni tanıştırayım gel. Pişt, bak buraya bak. Tipe bak, tipe bak.
Şimdi başladık ya. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu an başladık mı?
Evet.
Hadi.
Kimse bana bundan bahsetmedi.
Yalnız ayakkabıyı al, çalarlar. Tamam oğlum sen gir lan sen gir.
Filmde karakter Sular İdaresi <laughs> İSKİ'yi arıyor.
Evet. Tamam.
Birebir İSKİ'deki metni anonsa çevireceğiz ki sonrasında da şey yapabilelim diye.
Tamam. Gerçekçi bir dokunuş, evet.
Aynen. Arayayım mı İSKİ'yi?
Ara bakayım ne diyor?
Temiz ve sağlıklı suyun güvencesi İSKİ Genel Müdürlüğü'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
6'ya kadar sayıyor.
Hı hı.
Müşteri hizmetleriyle görüşmek için 6'ya basın diyor. 6'ya kadar saydıramayız. Çok uzun.
Tamam.
Sizi müşteri temsilcisine yönlendiriyorum desin.
Hı hı.
Bekleyenler arasındaki öyle miydi lan?
Bekleyenler arasındaki sıra numaranız 1763.
Ha öyle desin.
Bekleyenler arasındaki sıra numaranız 1763.
Hayır. Oraya şey yapalım. 1700.
1763
Sanki banta kaydettirmişler gibi.
He.
1000 700 60 3.
1000 700 60 3. Temiz ve sağlıklı suyun güvencesi İSKİ Genel Müdürlüğü'ne hoş geldiniz.
Buradan tabii nereye gideceğiz? Ekipmanları almaya gideceğiz. Ondan sonra onları ofiste bir toplayacağız. Ne var ne yok ne eksik. Mum aldık mı? Almadık.
Ne mumu?
Alptu yarın bir mum çözmemiz lazım. Beyaz. Doğru. Genelde yanlış takarım. Hırsız gibi niye giriyorsun? Bir şeyler mi içsek ya? He? Alptu bir soda içelim mi? Oo, elmalı soda var. İçer misin? Ben ilk burada çalışmaya başladım. Aha da orası benim odam, benim koltuğumdu.
Evet, Blackmagic 6K kullanacağız filmde. Blackmagic'te daha önce ben çekim yaptım, o yüzden kamerayı tanıyorum. Bu bizim 60 mm makro lensimiz. Bunda muhtemelen bu musluğu çekeceğiz. Öyle planladım ama her an her şey değişebilir. Film setlerinde neyin ne zaman, nerede, nasıl lazım olacağı belli olmuyor. Dolayısıyla bütün ihtimalleri değerlendirmek lazım. Ama vallahi bak ben buraya geliyordum. Oturuyordum, bir hafta bahsiyi kurguluyordum ya. Bir haftada bir kurgu yapılır mı abi? Yapılır mı bir haftada? Yapılmaz. Ama işte öyle olmuyor. Eren Bey hakkınızı helal edin. Solamızda içtik. Bu oyunda hayatınız boyunca bakın çok iddialı konuşuyorum. Benden daha kötüsünü görmemişsinizdir. <laughs> Tutturamıyorum oğlum. Hazır mısın? Burayı izle, burayı. Hazır mısın? Tuttu lan. Yine hepsini bana taşıttın. Başka bir şey yok. Nasıl patates gibi mi oldu? Şapka takınca benim surat patatesi dönüyor ya. Böyle takayım. Daha iyi. Az önceki çok kötüydü. Bu daha iyiyse kötü olabilir. Evet mi? <laughs> Sağ ol ya vallahi.
O ne lan öyle? Evet. Şöyle. Ha Kerem.
Ethem genç adam. Ethem şort getirdin değil mi?
Vururlar bizi seni.
Kerem abi ne haber?
<laughs>
Arkadaşlar senaryo biraz zayıf. Bir daha elden geçirdim.
Nasıl zayıf ya? O kadar konuştuk.
Oğlum çekeceğiz az sonra.
Bu neyin kafası ya gerçekten.
Yapmak
Abi alacağız alacağız. Bu ne? Gandalf'ın şeyi gibi. Şimdi senaryo zayıf derken şöyle zayıf değil tabii, oturduk üstüne konuştuk, o bağlamda bir sıkıntı yok. Ama ve lakin sizi şu an oyalıyorum ki ben bir yandan. Senaryoda aslında bir sıkıntı yok. Uygulamada herhangi bir sıkıntı yok. Ama senaryonun zayıf olduğu nokta ne? Onu söylüyorum. Bir şey gösterirken laps diye gösteriyoruz. Çok fazla metnimiz var. Altta böyle görünen bir şey yok. Yani bir şey görünce aa ulan hani susuzluk varmış falan gibi bir kafa yok. Filmin totali buna hizmet ediyor ama imgeler yok. Kurumuş bir mesela bitki yok. Sallıyorum, anladın mı? Bu tarz şeylere ihtiyaç var birazcık. Ama bununla ilgili ne bulabiliriz? Bir gözden geçirelim senaryoyu. Aslında ben şu koridoru biliyordum zaten. Koridorda bir sahne düşündüm. Bu işte kameranın şöyle bir hareketi vardı ya, çalışmıştık daha önce. Düzenin bozulduğunu ifade ediyorduk. Orada onu verebiliriz. Arkada da haber sesi gelebilir, doldurur, güzel olabilir diye düşündüm.
Azalarak gelebilir.
Aynen.
Olabilir oğlum.
Ondan sonra adam banyoya giriyor. Şimdi banyoda diş fırçalıyor. Ne alaka? Burada bir sorun var. Biz bunu sırf doldurmak için koymuşuz. Kimse de fark etmemiş.
Yemek yedi ama. Ama yemek yedi o
Ulan her yemek yediğinde dişlerini mi fırçalıyorsun?
Evet.
Ya adam susuzluk var yani.
Bir de su yok.
Diş mi fırçalayacak? Ne alaka? Öbür koltuğu çekeceğiz. Ortaya bir sehpa koyacağız. Şu ya da şu, bilmiyorum, emin değilim. Şunu da telefon şeyi gibi bir şey yaparız.
Beyler bir sorunumuz var ya.
Telefonun kablosu yok.
Ama çok küçük bu hocam. Daha büyük bir şey var mı?
Alo.
Daha kalın bir kablo yani bak.
Alo.
Bakacağım işte.
Sanmıyorum.
Bu olayı çözse çözse serçe parmağım çözer.
Yani bir tane kablo olsun. Kıvır kıvır olmasın.
Getiriyormuş falan.
Keselim uçlarına gitsin.
Ya Kerem abi keseriz de yani saçma.
Bu Apple şarj aleti.
Seni çok iyi anlıyorum o kıvır kıvır telefon kablosunu bulamayız ben.
Kabloyu bulamazsın. Normal kablo bulursun bak. Ama kıvır kıvır bulamazsın.
O telefon kablosu.
Siyanürle intihar ediyordu.
Kanka çok iyi işte. Bak. Alo.
Ama kurguda siyah beyaz.
Evet, en basitinden böyle bir sorun çıkabiliyor arkadaşlar. Böyle durduk yere. Bu bizim tabii
Kanka bunları harcıyorum ben ha. İşte bir tanesi bu.
hatamız.
Rica ederim. Gelmem gerekiyorsa gelirim tabii abi.
Bunu işte kıvır kıvır yapacağım ben. Telefon kablosu yapacağım.
Senin bir lafına bakar ne demek yani.
Sen getir şeyi.
Tamam Furkancığım, o zaman işin yoksa bekliyorum seni.
Makas ver, bıçak ver, bir şey ver.
Konum atacağım.
Tamam.
Nasıl?
Tamam abi.
Tamam, öpüyorum seni.
Abi bunu daha güzel, daha... Alo.
Kanka şu.
Yok, hat yok.
Sen şunu tut abi. Ben buna saracağım işte kıvır kıvır yapacağım. Ha, çok güzel olacak abi.
He, kımıl kımıl. Vallahi oldu. Yemin ederim oldu.
Oğlum harika yaptık lan. Daha iyi ondan.
Mucit bu. Mucit bu.
Tamam, Furkan kabloyu getiriyor.
Öyle değil mi?
Mükemmel bir kablo hocam. Çok iyi oldu.
Evet süper oldu oğlum.
Tam işte aradığım o eski, sararmış, üstü kirli. Bu tarafı kullanmayacağım ama oraya en azından kendi ekipmanlarımızı falan yerleştiririz. Fıtığı olmayanlar gelsin abi. Orta sehpayı böyle çekelim. Koltuğu bu tarafa çekelim. Bunu oraya koyalım, yerleştirelim. Ondan sonrasına tekrar bakarız. Hadi. Tamam. Güzel bir orta sehpa, eski.
Önemli.
Ya şu markasını kes gitsin ya al.
Markasıyla ilgili bir derdim yok benim.
Al da sen.
Eski, eski olacak bu. Bunu böyle vuracağız, eğeceğiz.
O kadar mı eski olması lazım?
Evet abi, adam kaçıncı konservesini yiyor. Öyle düşünün. Şöyle bir şey çevireceğiz aşağı yukarı. Biraz daha tabii ezeceğiz, büzeceğiz. Bir şey yapalım.
Ne bu? Ne konseri?
Gece misafire.
Bir anda <laughs> çökme lan.
Ethem gel abi.
Örtü nerede?
Yangın çıkıyormuş.
Abi gel. Zımparalıyorsun ama yani şurası komple gitsin. Şuralar.
Tamam.
Yani tane süt mısır falan kalabilir biraz ama şu işlerine de girmeye çalış şöyle yandan.
Ağızlar var.
Mümkünse ki. Renk de kaybolsun yani.
Bunun içine mi yapalım?
Aynen, poşetin içine yaparsın. Hadi kolay gelsin. Kabul etmeliyim, heyecanlandım.
Vallahi ben de heyecanlandım ya.
Değil mi?
O film setinin şey atmosferi farklıymış. Şimdi sen geldin röportaj falan yaptın ama filmdeki atmosfer daha farklı.
Evet. Değil mi? Çok farklı.
Koşturuyorsun falan böyle konuşuyorsun.
Çok iyi.
Bir de filmin içinde de şey oluyor. Bir içine de girdiğimizde orada daha farklı bir heyecan var.
Mumları şu an şey yapıyor. Hani hocam bir dakika.
Evet. Sanat ekibi çalışıyor.
<laughs> Mumları eskitiyoruz ki mumlar sanki çok uzun zamandır yanıyormuş hissini vermeye çalışacağız. Kerem abi bir de bu tişörtün eskimesi lazım.
Aa bak bu çok güzel olmuş.
Çıkmayın Emre Bey.
Evet, gördüğünüz gibi detay çalışıyorum. Bak buraları tornavida ile çizdim. Görüyor musun? Sanki buralarda ezikler falan da var bak. Görüyor musun? Böyle vuruyor. Hadi bakalım.
Filmin gerekli olan düşünmüştük hep tabii ki bu senaryoyu yazarken işte nesneleri ayıklamıştık vesaire ama sorumluluklar tam olarak belli değildi ama biz zaten çok uzun zamandır birlikte çalıştığımız için arkadaşlar biraz sesli olabilir miyiz? 2 dakika bir şey anlatacağım. Herkes bir şeyin elinden tutmaya başladı ki zaten şu anda hani birçok şey hazır sayılır. Sadece bir kamera provası yapacağız. Işıkları prova edeceğiz. Ondan sonra da gece boyunca çekeceğiz. O süreçleri de çekeceğiz tabii ki, yani şey olmayacak ama burada mesela işte konservenin zımparalanması gerektiği, aslında kimse bu konuda yetkin değil ama herkes olabildiğince en idealinin farkında ve onun için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ethem tişörtü eskitiyor ama herhalde şu anda bayağı... <laughs> Ne oluyor oğlum?
Bence gayet iyi oldu. Ha?
Güzel oldu.
Tamam.
Böyle bir kamera yerleştirdik ki en azından kameranın içerisinde görünen şeyle aslında normal insan gözü ne kadar hani birbirine yakın şeyleri görüyor ve film olunca neye dönüşüyor onu görelim diye. Yoksa başka bir şey yok.
Abi kullanmaktan aşınıyor işte biz yani.
Tamam o kadar evet. 40 bin çok. Sana bana çok yani.
Her zaman olmuyor da yani olduğu olabiliyor yani.
<laughs> Neyin kafası? <laughs> Adam diyor ki dizim diyor kullanmaktan diyor aşınıyor diyor. Ya ciddi ciddi o da diyor ki evet doğru.
Ama doğru diyor abi. 40 bin adım, 40 bin adım yürüyormuş günde.
<laughs> Çok çok
Olduğu oluyor yani. Oluyor abi.
E tabi benim tercihim.
aşınır dizler. Kol görünsün kafi diyorum ben. Onu biraz yükseltecek bir şey bulalım. Anladın mı demek istediğimi şimdi?
Şunu biraz yerden yükselteceğiz.
Evet.
Şöyle olacak yani.
Bak kafa yine aşağı bakacak. Tamam mı?
Hı.
Şöyle duracak abi. Şimdi buna Kerem abi bu biraz beyaz kaçıyor. Buna bir sarı bir böyle örtü, bez bir şey lazım. Yani çarşaf olur. Battaniye olmaz ama anladın mı? İnce bir şey lazım ki filtre olsun. Ona bir bakıver.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bunu babama gösterme.
Baban görmez bence bunu.
<laughs> Oğlum
Ne bu? Bu kaliteli bir şeye benziyor. Sıkıntı olmasın.
gömlek oğlum işte sarı işte bak al filtre yapmayacak mısın?
Bir şey diyeyim, bu da tam bir sarı değil bence, <laughs> yeşilimsi ama.
Ya ne yapayım, beyaz ışığın vurduğu her şey sarılı gidiyor.
Tamam, bunu sana vereyim.
Başka sarı gömlek giyiyorum.
Bunu da hiç çaktırmayalım. Kimse bilmeyecek.
Sarı gömlek giyiyorum.
Hacı ben bulamıyorum ya. Nereden paylaştınız? Dur.
Ya ortak alan bak.
Benimle paylaşılanlar hangi ortak?
Arkadaşlar sarı filtreye ihtiyacımız vardı.
Notion'da. Ama ben ilk başta Ethem
Artık sarı bir filtremiz var. Bir de bunu örttük mü?
Benimle paylaşılanlara bakıyorum yok.
Çok güzel.
Evet. O da tam şey oldu ha.
Kerem abi. Bak burada altta bir ışık yoğunluğu var ya, bunu yukarı çıkaramıyoruz ışığı. Daha uzaktan da veremiyoruz. O yüzden altı bantlasak mı diyorum ben. Buradaki yoğunluğu alsın en azından, yani şey olsun. Ne yapacaksın Kerem abi? Bantlayacaksın. Oo, çok iyi bir yöntem. Bunu ben daha önce bir yerde kullandım. Yemek sepetinde çekimde dışarıdan ışık geliyordu. Komple avlu kağıdı yaptım abi. 3 metre.
Yumuşatıyor.
Kimse de bir şey demedi.
Yok mu?
Şunu şöyle atayım. 10 saniye say öyle bas. Evet Furkan.
Dur bakalım. Bir binayı izleyelim.
Furkan geldi buldu inşallah binayı. Adam kaçıncı kat diye sordu en son ama 5 miydi Kerem abi? Ben 8 kat çıktığıma eminim. O nasıl bir öpmek oğlum?
Kamera mı çekiyorsunuz?
Kamera çekiyoruz. O ne?
Bu sana var.
Heh! Tam bunu arıyorduk. Değil mi hocam?
Aynen, süper olmuş ya.
Bunu da bağladık mı film hazır.
Bakayım bir uçlarına.
Buyur. İnşallah uyar lan. Sular yok dendi. <laughs> Bize sular yok dendi. Evet. Gelecek diyorsunuz ha? Bu sene içinde. Tamam. Evet. Gelecekmiş bu sene içinde. Boşu boşuna film çekmeye gerek yok diyorlar. Malzemeleri ayarladık. Her şey okey. Işıkları organize ettik. Salon aşağı yukarı tamam. Bir de televizyon olacak. Televizyon olduktan sonra artık bu içerideki sahneyi tamamen tamamlayabilecek düzeydeyiz. Yani çekimi tamamen burada yapıp bitirebiliriz. Bir de banyo sahnemiz var zaten. Bunu böyle rahatça çeksin.
Oğlum sehpanı kirletmeyelim.
Anladın mı? Ama bir dakika. Telefonu aldın ya. Bir al bakayım eline. Koy kulağına. Ha bas fıtı fıtı. Tamam. Bas koy kulağına. Çek çek çek. Çek güzelce. Doğal koy abi. Sen rahat bırak kendini. Yani nasıl koyman gerektiğini düşünüyorsan öyle koy. Abi şimdi bunu çekecek ya mesela.
Telefon. Ha. Notion açsana.
Şimdi şöyle çekince anladın mı? Gelmesin diye mesela rahat olsun diye bunu bir yere sabitleyelim. Anladın mı demek istediğim? Ama telefon da ağır duruyor. Problem yok ama şu harekete bir bakalım.
Size daha iyi hizmet verebilmek için yapılan görüşmeler kayıt altına alınacaktır.
Allah.
22 saniye.
İçin 2'yi,
Biri kronometre 22 saniye açıp komut verecek abi.
Evet abi, bunu açamayız çünkü.
abonelik işlem.
Yok yok açamayız.
Işıklar falan şimdi her şey hazır olunca artık sen de o dünyanın içine giriyorsun.
Abi
O güzel bir şey. Değil mi Emre abi?
Yunus bir şey soracağım. Kesinlikle. Bu böyle çapraz nasıl duruyor hocam? Bunun bir olayı var mı? Ekstra bir aparatı var mı?
Ha.
Yok mu?
Hatırlıyor musun ofiste bu saçma parça ne demiştik? Var mı o yanımızda? Var mı gerçekten? Nerede?
Yunus şuradan baksan olur mu?
Hazır mıyız?
Hazırız.
O 4 saniye geriden başlatıyor kaydı bu arada. Arkadaşlar 3, 2, 1 kayıt. Bekle tamam. Ellerini geriden getir abi. Tamam. Kestik.
Kim nefes alıyor? Etemin sesi nefes alışı mı bu?
Ben nefesimi tutuyordum. Furkan. Ki az önceki... <laughs>
<laughs> Abi bu nefes alışı Eteminse sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok. Eteminki gibi olacak o.
Ethem. Oyunu veriyorum abi.
Hı.
12 saniye burada önemli miydi?
Nasıl 12 saniye?
Telesekretör öbür tarafta.
Ha pardon.
Ha yok.
Yemeğini yiyorsun abi. Kafayı kaldırıyorsun. Son lokmanı aldın artık, tamam mı? Bir kere normal ye.
Yedik yedik yedik. He, anladım.
Bir kere ikincisinde son lokmanı al. Son lokmanı aldıktan sonra o umursamaz kafayla televizyona bir kere bakıyorsun. Tamam mı? Aynen. Göz kapakları düşük. Televizyona baktıktan sonra kaşığını içine koyuyorsun. Kalkıyorsun, duşa gidiyorsun. Alabilirsin.
Bekle. Bekle.
3, 2, 1, kayıt. Bir monitörden oyunu izleyelim. Ona göre tekrar çekmemiz gerekebilir.
Televizyon oynatmadık ki biz.
Yok Ethem, çok oyun oyun oynamışsın böyle bir ya.
Vallahi.
Bir de o gelirken ağzının açık kalması falan. Gerek yok. Yemek yerken öyle mi yapıyorsun? Aaam diyor.
He. Ben öyle yiyorum. <laughs>
Bu nereye bakıyorsun mesela? Nereye bakıyorsun? Kafanı indir, oyununa devam et.
Tamam.
Kalk git yani.
Otur koltuğa otursana ya, rahat rahat.
Stresli arkadaşlar, şimdi bu yetişecek tabii de.
<laughs>
Yani bir plan çektik. Bir ya. O da konservenin açılışı ya. Sanıyordum ki film çekmek çok kolay ama hiç öyle değilmiş. Yani 3 sene olduktan sonra insan bir böyle rehavete mi kapılıyor? Ne oluyor ama?
Evet, yok. İyiyiz, iyiyiz bence. Çok iyiyiz şu an. <laughs>
3, 2, 1, oyun. Oğlum önündeki dergiye niye bakıyorsun lan sürekli?
Bakmadım dergiye.
Evet, o bakış almasa iyiymiş.
Dergiye bakmadım ya.
Ya bu nedir abi? Bak. Şu nedir ya bak. Şu nereye bakıyorsun orada?
Oradaki bakış evet.
Bak bu ne? Bu senin düşündüğünü gösteriyor ya. Sen düşünmüyorsun ki. Anladın mı? Bu adamın umurunda değil yani. O kadar şey. Tam buralar okey de bu ne? Şu ne?
Allah Allah, onu...
Onu verme yani. Net ol.
Tamam, tekrar alalım.
Tekrar alacağız zaten mecbur.
Tamam, evet. Koltuk üstünde yakın konserve yeme.
2. Oyun. 3, 2, 1. Kayıttayım.
Telefon sahnesi. Şey, kumandası. <laughs> Ama telefon sahnemiz de var yakında. <laughs> Kumanda sahnesi.
Ya ne dedim abi?
Furkan'ın gülmeyeceğine inanamıyorum ben. Yok, mümkün değil.
Oğlum ışığı sallama.
Korkuyorum bir de ya. Tamam baştan
Ya.
Tamam hadi.
başlayalım mı Yunus?
Peki herkes.
Ses çok şey oluyor ya.
Kumanda sahnesi.
Kim güldü lan?
Sit haberi olaya el at. Hemen.
Oğlum ya, adam kafayı yedi.
Şu an sinirlerim bozuldu.
Kumanda yakın.
Ne yaptık bundan sonra? Gel Kerem abi, ne yaptık? Film çektik. Çekmedik daha. Çekiyoruz hala. Ne yaptık?
Ha, doğru çekiyoruz.
İç sahnelerdeki, yani buranın sahnelerindeki Ethem'in giyinik sarı tişörtlü olan sahnelerini tamamladık. Bundan sonra karakter banyoya gidecek. Banyoya gittikten sonra duş almaya çalışacak ama suların olmadığını fark edecek. Suların olmadığını fark edince geri gelecek. Üstü çıplak olacak bundan sonraki süreçte. Ve ne yapacak? Sular idaresini arayacak. Sular idaresine diyecek ki diyemeyecek. Telesekretere bağlanacak. Bak bunları açık bırakıyorsunuz bu ekranları. Sonra hepsinin pili bitiyor.
Bak benim ben bildiğimi kapattım.
Pil kovalıyoruz sonra.
Ama ben kapatmaya çalıştım ama kapamamıştım.
Buna böyle 1,5 saat basıyorsun.
Kim diyor ya? 5-6.
Yunus.
Oğlum gözlerine falan yaklaşsana.
12.30'da bitiriyoruz.
Yes.
Dinleniyoruz da orası beton ha, çeker. Vallahi çeker. Çekti zaten az önce. <laughs> Çekmiş yani az önce. Ama sesler nasıl?
Ethem girince Ethem anahtara bastığında sen bu
Sesler nasıl?
Çok iyi.
ışığı açıyorsun. Abicim adam buradan gelecek böyle. Buraya basıyormuş gibi yapacak.
Evet.
Buradan içeri girecek. Oyun.
Holden geçiş kayıt.
Tamam, son tekrar.
Anahtar sesi uzak. Kapı sesi yakın. Midem bulandı.
Giriyorum.
Banyo içi sahne.
Oyun. Okey. Daha iyi. Bir daha alacağız da tamamen çıplak gibi görüneceksin.
Ben şimdi evli barklı bir adamım. <laughs> Şimdi hanımdan izin almadık.
Şey bence araçla.
Ben seni oraya soyun diye mi gönderdim derse bana ben ne diyeceğim?
Oğlum.
Acaba oldu mu?
Olmadı, sayı karıştı.
Oğlum siz ne yaptınız lan?
Telefonu eline açtığı andan itibaren 20 saydım.
Kanka.
Çekim nasıl gidiyor peki abi?
Ne nasıl gidiyor abi?
Şu zamana kadar nasıl gitti?
Ne nasıl gitti ya?
Senin açından nasıl gitti işte?
Benim açımdan çekim güzel gitti. Biraz sorumluluğunu terk eden vatandaşlar var. Abim biraz üşengeç. Sürekli yatıyor. Ne yaptığını biraz şeyde göreceğiz yani. Posta göreceğiz. Muhtemelen sesler hep eciş bücüş. Kerem abi zaten umudumu kaybettim. Sürekli düşünüyorum diye kenarda köşede yatıyor. Ethem zaten uyuyarak oynamaya başladı. Adamın oyunun başındaki rolüyle sonundakinin hiçbir alakası olmadığını düşünüyorum. Bir de Alptuğ diye bir arkadaşımız var. O da biraz yavaş yavaş kendini bırakmaya başladı. Işıkları falan yani sürekli pili bitiyor. Hep aynı pili takıyor dışarıdaki ışığa. Pil bitiyor ama adam diyor ki abi bunlar dolu değil, oysa ki hep aynı pili taktığını görüyorum. Biraz zayıf yani ekip biraz zayıf. 3 senedir film çekmiyor olmamızın bir handikapı. Ama olacak. Her şey güzel olacak çünkü ben varım.
Emre abi merhaba.
Merhaba canım. Yani böyle bir set ortamı ben hayatımda deneyimlemedim. Ben tüm enerjimi yansıtıyorum ama herkes uyuyor. Kerem mesela. Sürekli bir şeyler düşüneceğim <laughs> diyor. Böyle odaya girip uyuyor. Yunus zaten yani hiçbir şeyden anladığı yok. Ya bu film seslerle yürüyecek, ben size söyleyeyim. Sesler çok iyi oldu. Ethem zaten sürekli üşüyor. Çıplaklık korkusu var üstelik. Ben yine tüm enerjimi sete yansıtıyorum.
Abi merhaba.
Şimdi olayın koptuğu yere gelelim. İçerideki arkadaşların hiçbirisi dayanamadı. Yorgunluktan bitap düştüler. Bir tek ben aralarında sağlam. Muhteşem detay oyunculuğumla ve ne kadar fazla tekrar alıyor Yunus ama yine hepsinde aynı inanç ve aynı hırsla hiçbir şekilde uyumadan muhteşem bir güçle devam ediyorum. Emre abi desen kısmi felç geçiriyor. Belli bir yere sabitlemiş mumu. Kerem abi zaten sürekli düşünüyor uyuyarak. Bakalım.
Kerem abi merhaba.
Merhaba canım.
Abi ne yapıyor?
Işığı kontrol ediyor.
Abi çekim hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ne düşüneyim abi ya? Oyuncu desen soyunmam. Sesçi desen yerinden kalkmıyor. Yattığı yerden boomla ses alıyor. Yönetmen desen devamlılık hastası. Durmadan devamlılık şey yapıp duruyor. Ya ben düşünmesem bu iş yürümez. Açık ve net söyleyeyim. Fikrim böyle. Bu iş olmadı.
Bok.
Ethem.
Ethem. Je t'aime.
Ethem.
Oyun sıran geldi.
Ethem. Hadi gel.
Sahur oldu hadi kalk.
Ethem uyansana.
Bir tek ben aralarında sağlam.
Nereye? Ay.
Çekim çekim kanka.
Ha şeyi mi çekeceğiz? Yutkunmayı mı çekeceğiz?
Ne diyor? Yalova gel.
Oh.
Eski İsa Yalova, eski İsa Yalova.
Abi adam ikinci postayı atıyor ya.
Kapağı açıp dikmez, animasyon yapsın ama içmesin. Ethem. Suyu kapağı açacaksın. İçiyor gibi yapacaksın ama içmeyeceksin. Değil mi? Evet. Hadi geçmiş olsun. Sesler. İçme sesi.
Sessiz. İçme sesi vol 2.
Abi.
Kaç saniye şey var? Yutkunma.
30 saniye var. 25 saniye var da.
Çocuk
Biraz daha içeyim mi?
Öyle bir şey var. 20-25. Köpekler sıkıntı ya. Arkadan köpek sesi gelebilir yani.
Emre onu tekrar şey yaparsın. Üst üste bindirirsin abi.
Evet. Biz bu su sesini kaydederiz.
Sıkıntı yok. Su sesinin sıkıntı yok da.
Hepinizin eline sağlık arkadaşlar. Elinize sağlık.
Evet. Sağ olun.
En çok da Volkan eline sağlık.
En çok da Volkan'ın eline sağlık.
En çok da o.
Mokan'a da bir yakın yakın gireriz.
Ethemciğim eline ayağına sağlık.